Avukat. Recep Tayyip Erdoğan'ın bu ülkeye başbakan olacağını ilk defa duyduğum yer Münci İncin Nevidir Avukat Münci İncin'in 24 Ekim 1999. Bak sahneyi anlatayım. Münci Bey beni aradı. İlişkimiz nereden? Intermedia grubuydu. Onun evet. ben o zaman onların yayın evet. danışmanlığı falan yapmıştım. Evet. Orada 7-8 bir ay birlikte e, olmuştuk. Evet. Dedi ki biz dedi Tayyip Bey'in Medya sponsorluk danışmanlığını aldık fakat ne olduğunu çözemedik. Nail Keçili ile birlikte yapıyorlar bu işi. Benim dedi evimde sabah kahvaltısı veriyorum. Rica edeyim sizden hoca dedi bir gelip sen de dinler misin? Ben de şunu düşündüm. Evde kim olur? Ben olurum. İşte Nail Keçili olur, Münciinci olur, işte Tayyip Bey olur. Tayyip Bey'in de bir iki tane adam olur. Önü konu bu kadar olur diye düşündüm. <laughs> kalktım gittim. Durusu konakları diye bir yer, Bulgaristan sınırında bir yer. Ben de Tatsuz'dan oraya gittim. O zaman o kadar bu Evet. O zaman işte 99 yurt yeni geldiğim dönem daha anamın evine sığınmıştım. Gelişte ne yapacağım, ne yapacağım, de belli değil falan filan diye. Gittim. Evi anlatıyorum şimdi. Girdim duvarın önündeki kanepede oturanları sırayla söylüyorum. Fehmi Koru, Emin Şirin, Nazlı Ilıcak, yanında Yalçın Doğan abimiz. Onların arkasında duran kişi Bülent Akarcalı. İlginç Odanın içindekiler Fehmi Gültekin, Tezcan Yaramancı, Güler Kömürcü, yağ fabrikası olan bir hanımefendi herkesin el falına bakıyordu. Mimar Sinan Üniversitesi'nde hoca oldukları ben hiç tanımıyorum ifade edilen 3 tane profesör vardı. 15 dakika sonra bu odaya kim geldi dersin bu eve? O günkü Amerikan Konsolosu Yardımcısı Bayan Scherz birlikte el ele Tuğrul Türkeş geldi. O eve. O, o el eve. Evet. Oraya Tuğrul Türkeş Amerikan Konsolosu'nun aracıyla geldi. Hanımefendi, konsolos yardımcısı hanımefendi, tercüman Tuğrul Türkeş geldi. Benim bütün bu manzaraya canım çok sıkıldı. İnanılmaz sıkıldı. Şimdi Tuğrul Türkeş nerede? Tuğrul Türkeş devlet beyin oluruyla. Tay beyin yanında